Ağa var eskiden ne? Şey alır, vergi toplar. Köylü bir gün işte mallarından vergi vermek için hesap kitap yapıyorlar. Vergiyi nasıl ödüyorlar ama? Bak eskiden para falan yok o zaman. Mesela beş tane hayvanın mı var? Ya üç hayvanın mı var? beş kilo yağ verirsen vergi olarak. Yani bir malzeme verirsen onun yerine vergi ücreti olarak. Bir gün köylü toplanmışlar, yağları ayarlıyorlar. Bir tane adam gelmiş el arkasında köy, köyden bir adam. Kendi kendine asaram keserem diye durmuş adamların karşısında. Demiş hele neydi siz burada? Demişler daha ağaya vergi ödeyeceğiz. Onları hesaplayacak. La demişler ne vergisi, vergi vergi yok. Ben ne zaman ödüyorsunuz yarın? Ben yarın ağaya karşısına geçerim. Derim ki biz bu sene vergi vermeyeceğiz. O da tamamdır biter. Ertesi gün olmuş gitmiş ağanın oraya. Ağa da arazinin orada. Arazinin orada adamlarıyla beraber bir tane adamı, iki tane adam ellerinde sopayla bir tane adamı dögürler. Biri kafasına vuruyor, biri götüne vuruyor adamın biri. Adamı, adamı dögürler. Bu da diyecekti ya da ben vergi vergi yok diyeceğim. Bitecek iş. Bu da böyle dururken ağa ağa birden böyle kısılır pısılır. Böyle bir lokma kalır. Ağa da diyor tamam lan vurmayın yeter. Yeter daha vurmayın. Adama vurdurmuyorlar daha dönür ki bu ya. Sen ne sana deyir. Deyir ağam bu yıl yağı eriterek mi verak, eritmeden mi verak?